Kanal 7'de yayınlanan ve yayınlandığı saatlerde izlenme rekorları kıran Hint dizisi Masum, yeni bölümleriyle izleyicilerin dikkatini çekmeye halen devam etmektedir. Öte yandan, izleyenlere heyecanlı dakikalar yaşatan Masum dizisinin başrolünde, Muhammed Nazım, Vishal Singh, Devoleena Bhatterjee, Firoza Khan ve Rupal Patel gibi birçok ünlü isim de yer almaktadır. Ayrıca, orijinal ismi Saath Nibhaana Saathiya olan dizide, iki kuzen olan Rashi ve Gopi'nin Rajkot'ta yaşayan Modi ailesinin erkekleri Jigar ve Ahem ile evlenmesinden sonra, Modi ailesinin başından geçen aksiyon dolu olaylar anlatılmaktadır. Bununla birlikte Masum dizisinde, Gopi'nin hayatını kurtarmak için kendini feda eden Rashi'nin öldüğünü hepimiz görmüştük ve bu durum karşısında da iç geçirerek, Rashi'nin ölümüne de bayağı üzülmüştük. Bunun akabinde, Masum dizisinin baş kahramanlarından biri olan Rashi'nin diziden neden ayrıldığı ise, diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler tarafından da merak konusu olmuştu. Peki, Masum dizisinin baş kahramanlarından biri olan Rashi, Masum dizisinden neden ayrıldı, Rashi diziye geri dönecek mi ve Rashi'nin gerçek adı nedir? İşte biz de, bu videomuzda Masum dizisinin baş kahramanlarından biri olan Rashi'nin, Masum dizisinden neden ayrıldığını ve gerçek ismini sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Masum dizisinin çekim tarzı her ne kadar pembe diziden daha pembe olsa da, dizideki karakterler orijinallikleriyle kendini izlettirmeyi de başarmaktadırlar. Aslında, oldukça uzun bir dizi olan Masum dizisinin şu anki bölümleri de pek yeni değil, hatta Gopi karakterini daha önce bir başka oyuncu canlandırırken, şu anda ise Gopi karakterini Devoleena Bhatterjee canlandırmaktadır. Ayrıca, dizide en çok dikkat çeken karakterlerden biri de Rashi karakteridir. Üstelik, Masum dizisinde Rashi karakteri çoğu zaman annesinin gazına gelip kötülük yapmasına rağmen, izleyenlerin sevgisini de kazanmış bulunmaktadır. Öte yandan, Masum dizisinde yer alan Rashi karakteri hem Hindistan'da hem de ülkemizde büyük bir hayran kitlesi de kazanmış durumda. Ancak, Masum dizisinde Rashi karakteri ne yazık ki diziye veda etmişti. Bildiğiniz gibi, dizide Gopi'ye aşık saplantılı bir öğretmen Gopi'yi kaçırmıştı. Kim bu öğretmen, neyin nesi derseniz, bu kişi dizide Gopi'ye aşık saplantılı bir öğretmendir. Üstelik, Mira'nın öğretmeni olan bu kişi ayrıca çok tehlikeli biridir. Aynı zamanda, bu öğretmen takıntılı bir kişiliğe de sahiptir. Bununla birlikte, Gopi bu sapkın öğretmen hakkında bazı şeyleri sezdiğinden, Rashi ile paylaşır ve onu inandıramaz. Daha sonra bu saplantılı öğretmen Gopi'yi kaçırır. Bunu fark eden Rashi, Gopi'yi saplantılı öğretmenden kurtarmak için peşine düşer. Ve Rashi Gopi'nin tutsak edildiği yeri bulur ve ikilinin evleneceğini fark eder.
Bunun akabinde, Gopi ve Rashi birlikte oradan kaçmaya çalışırlar. Bunu fark eden sapkın öğretmen ise, Gopi'yi kaybettiğini anlamış ve bu hırsından dolayı Gopi'ye zarar vermek ister. Fakat, sapkın öğretmen eline aldığı bir demir sopayla tam Gopi'yi öldürecekken, Rashi bunu görür ve kendini feda ederek, Gopi'nin önüne atlar. Bununla birlikte, darbe alan Rashi oracıkta yere yığılır. Olay yerine gelen polisler ve Monde ailesi, Rashi'yi hemen ambulansla en yakın hastaneye götürürler. Rashi ambulanstayken gözlerini açar, Gopi'ye çocuklarını emanet eder ve Gopi'ye ömür boyu kardeş olduklarını da söylemesini ister. Daha sonrasında ise, Gopi'yi kurtarmak için kendini feda eden Rashi hayata gözlerini yumar. Geriye ise, duygusal anlar kalır. Bununla birlikte, diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler, Gopi'nin hayatını kurtarmak için kendini feda eden Rashi'nin ölümü karşısında iç geçirerek Rashi'nin ölümüne baya üzülmüşlerdi. Ayrıca, dizide Rashi her ne kadar kötülük yapmaya çalışsa da, günün sonunda hep aileyi kurtaran iyilikler yapmayı ve kötülüğünü sınırda bırakmayı biliyordu. Peki, Masum dizisinin baş kahramanlarından biri olan Rashi Masum dizisinden neden ayrıldı ve Rashi'nin gerçek adı nedir? Gerçek adı Rucha Hasabnis olan Rashi o dönem evlenmek üzere olduğu için, Masum dizisinden kendi isteği üzerine ayrılmak zorunda kalmıştı. Ayrıca, Masum dizisinde Rashi karakteri ile tanınan Rucha Hasabnis'in sevgilisi var mı, evli mi, eğer evliyse eşi kim soruları özellikle de oyuncunun Türk hayranları tarafından oldukça merak edilmektedir. Güzel oyuncu Rucha Hasabnis, Masum dizisinden ayrıldıktan sonra okul yıllarında tanıştığı Rahul Jadeil adında yakışıklı bir beyefendi ile dünya evine girmiştir. Üstelik, eşine aşırı derece bağlı olan güzel oyuncu Rucha Hasabnis, evlendikten sonra eğlence ve dizi sektöründen elini, ayağını da kesmiştir. Rucha Hasabnis her ne kadar başarılı bir oyuncu olsa da, ne yazık ki evliliğini kariyerine tercih etmiş bulunmaktadır. Şimdilerde çok mutlu olan güzel oyuncu Rucha Hasabnis'in bu evliliğinden dünyalar tatlısı bir de kızı vardır. Ayrıca, Gopi rolünü canlandıran Devoleena Banerjee verdiği bir röportajda, Rashi karakterini canlandıran Rucha Hasabnis'in diziden ayrılması hakkında şu sözleri sarf etmişti. Gerçekten Rashi'yi çok özlüyorum. Üstelik, dizide Rashi'siz Gopi gerçekten olmuyor. Yani bir yarım yok gibi, diyerek arkadaşına olan özlemini de bu şekilde belirtmişti. Videomuzun sonuna gelirken, öncelikle şunu da belirtmek istiyoruz. Bu videodaki amaç, Masum dizisindeki Rashi karakterinin hayranlarının kimler olduğunu özellikle görmek için bu videoyu hazırladığımızı öncelikle belirtelim. Çünkü Rashi karakteri, diziye hiçbir zaman geri dönmedi. Bunun akabinde biz de bu videoda, Rashi'nin Masum dizisinden neden ayrıldığını ve gerçek ismine yer verdik.
Videomuzu izledikten sonra, Masum dizisinde Raşi karakterini hayat veren güzel oyuncu Rucha Hasabnis hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.